Nereye götürüyorsunuz beni? Ben bir yere gitmiyorum.
Siz şöyle bir oturun. Bunlar Mesude Altunsoy'un dosyaları.
Alayım beyefendi.
Tolga, ben bütün işlemleri halledeceğim. Hadi eve gidip dinlenin biraz. Yarın sabah tekrar gelirsiniz.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Siz gidin. Annemi burada tek başına bırakamam.
Tolga, şu anda burada yapabileceğin hiçbir şey yok.
Evet yok. Ben işe yaramaz herifin tekiyim. Annemi göz göre göre öldürdüm.
Ya yeter artık ya. Suçlayıp durma kendini ya. Oğlum takdir ilahi bu. Hiç kimsenin engellemeye gücü yetmez ki sen de etsin.
Metin haklı Tolga. Ne olur kendini suçlama artık.
Siz gidin. Burada kalacağım ben.
Abi o zaman ben de kalıyorum. Siz Seval'le gidin Eda. En azından sen dinlen. Hem sizinkiler de merak etmesin.
Eda. Artık bizi merak edecek kimsemiz yok. Sadece ikimiz varız.
İyi o zaman hadi gidelim biz.
Al Eda. Bir şeye ihtiyacınız olursa da arayın. Hı hı.
Ara.
En azından bir haber verebilirdin oğlum.
Annem beni böyle görmesin diye eve gelmek istemedim. Yarın eve gelirim baba. Kendimi toparlayayım biraz. Anneme ne dediniz?
Önce kazayı öğrendi gazetelerden. Ama sonra biliyorsun anneni. Unutuverdi işte.
Anladım.
Hala neden öyle apar topar çıktığını söylemedin.
Hastanelerden nefret ederim bilirsin baba. Zaten önemli bir şey de yok. İyiyim ben, merak etme.
Nasıl merak etmem? Bu belki de kaza değildi. O kamyon belki de sana bilerek çarptı.
Baba, için rahat olsun, öyle bir şey yok. Tamamen benim hatamdı.
Seninle konuştuklarımızı unutma oğlum. Hadi öpüyorum.
Ben de baba.
Büyük geçmiş olsun Feyyaz Bey.
Sağ ol Hikmet. Sen dediğim şeyi bulabilecek misin?
Vallahi Mesude Hanım'ı yıllardır kimse görmemiş. Buralarda haberi olan da yok. En son duyduğumda oğluyla gözden uzak bir hayat yaşıyormuş.
Oğlu mu?
Dur ya bizim Selim'i arayayım. Belki onun bir haberi vardır. Mesude evini yıllar evvel Selim'e satmıştı. Biliyorsa o biliyordur ancak.
Harun, sana öyle bir makarna hazırladım ki parmaklarını yiyeceksin. Hoş geldin Melda.
Merhaba.
Seninki içeride. Sesi çıkmıyor. İyiyim iyiyim diyor sürekli ama hiç öyle gözükmüyor. Neyse sen geldiğine göre ben çıkabilirim. Marketten bir şeyler almam lazım da.
Tamam.
Siz keyfinize bakın. Yani lafın gelişi.
Melda? Hoş geldin. Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Harun, seni kaybetme korkusunu üzerimden atamıyorum. Sensiz ne yapardım ben? Düşünüyorum da sen bu durumdayken nişan yapmak pek akıllıca değil. Şunun şurasında bir hafta kaldı. Ertelesek mi? Tabii bir de aileleri ikna etmek lazım.
Melda, herkesin istediği bu. Bir an önce nişanlanmamız.
Evet, haklısın. Biliyor musun? Seni kurtaran kadına bir teşekkür bile edemedik. Batu telefonunu bulacaktı ama...
Bilmem, bana bir şey söylemedi.
Sen kadını hatırlıyor musun?
Hayır.
Yoldan geçen biri olmalı. Yine de görüp teşekkür etmek isterdim. Hayatını kurtardığı için ona minnettarım.
Neyse, şimdi biraz uyumam gerek. İzin verirsen biraz dinleneyim mi?
Tamam. Kusura bakma. Seni yormak istememiştim. Ama seni görmeseydim içim rahat etmeyecekti. Hadi sen iyice dinlen. Oldu mu canım? Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.